Aşkın yayın hali, yasak ile aşk-ı virane.
Aşk
Aşkın yayın hali, yasak ile aşk-ı virane.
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 Yasak.
Duydum ki başkalarına yar olmuşsun. Başka elleri tutmuş, başka kollar sarmış seni. Keşke duymaz olaydım. Şimdiye dek yine bir umutla bekliyorum. Ama şimdi umudum söndü. Yaban gülüm soldu. Sensiz bu köhne viran oldu be. Yaban gülüm, artık yoksun. Yoksun sonsuza dek. Yoksun be yaban gülüm, yoksun. Bu tarihi unutma. Yaban gülüm. Bugün senin ölüm, benim ise yıkıldığım gündür.
Yasak. Aşk-ı virane. Aşk.
Sana söz vermiştim yaban gülüm. Ne olursa olsun seni kurutmayacaktım. İnan bana yaban gülüm. Seni hep gözyaşlarımla, umudumla, sevgimle yaşattım. Ama yetmedi. Yetmedi be yaban gülüm. Ne olur, ne olur beni affet. Affeyle beni. Biliyor musun yaban gülüm? Artık yalnız değilim. Sensiz kalmış o kadar dağlar. Kuşlar ağaçlarda benimle yasını tutuyor. Hiçbir şey bıraktığın gibi değil. Sensiz kalmış o dağlar. Bahar gelmez oldu her şeyden. Her şey senin yasını tutuyor. Senin yasını tutuyor. Şimdi ben ne yaparım? Ne bir gayem, ne bir umudum kaldı artık. Hiçbir gayesi kalmamış, virane olmuş biriyim. Benim için artık yaşananın hiçbir gayesi kalmadı. Ne kahır beni fazla yaşatmaz. Çünkü beni vefasız, kalpsiz sevmemiş olarak biliyorsun. Varsın öyle bil. Benim mutlu bir hayatım olmadı belki. Senin olur, senin yerine ben üzülürüm. Ben kahrolurum. Dahası ben yanarım. Çünkü ben bunları zaten hak ettim. Zaten hak ettim yaban gülüm.
Biliyor musun? Bu hayatta uğrunda tek gözyaşı döken, özlenen, sevilen, hem de ölesiye sevilen yalnızca sendin. Sendin yaban gülüm.
Yasak. Aşk-ı virane, aşk-ı virane.